Şu an Torbalı Spor'umuzun teknik direktörü Sayın Soner Keleş'in yanındayız. Takımımız on dokuz maçta on yedi galibiyet ve iki beraberlik aldı. Bugün Seferihisarspor'u yenmesi halinde şampiyonluğu garantileyecek. Biz de Torbalı Spor atkılarımızı giydik ve hocamızın yanına geldik. Hocam, öncelikle başarılı grafikten dolayı sizleri tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bugün bu maçta her şey belli olacak. Duygu ve düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Şimdi e, bu ilk etaptı. Yani e, grubumuzu lider, şampiyon olarak tamamladık. Yani on bir puan var. Üçüncü takım zaten playoff oynayacak. İlk iki takım direkt e, playoff oynama hakkını elde ediyor. Bugünkü karşılaşmayı da kazanıp hem matematiksel olarak da tamamen e, grubun liderliğini, şampiyonluğunu e, ilan edeceğiz ama e, aslında işimiz daha yeni başlıyor. Çünkü playoff'larda şampiyon olduğumuz zaman Bal Ligi'ne çıkacağız. İşimizin bilincindeyiz. Hiçbir zaman rehavete e, kapılmayacağız. İşimizi her zaman bugün de ciddi yapacağız. Takımımızın oyun ve skor ivmesini yukarıya taşımak istiyoruz.
Hocam, sezon boyunca şunu gözlemledik. Bazı maçlarda takımımız kilidi açmakta zorlandı. Olmayan beraberlikler aldık ve playoff'larda hata lüksümüz yok. Bu konuda takım transferlerle güçlenecek mi?
Tabii ki transferler yapacağız. Ee, bazı güçlendirmek istediğimiz bölgelere. Tabii ki maç maç bazen istediklerinizi ortaya koyamayabilirsiniz. Bu her takımın başına geliyor. En büyük takımlar bile bazen ufak da olsa iniş çıkışlar yaşıyor. Allah'a şükür ama biz mağlubiyet almadan buraya kadar geldik. Beraberlikler aldık. Üstteki takımlar beklenmeyen bir şekilde de Gaziemir'le de bir beraberlik oldu. Ama yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Playoff'larda da hiç hata lüksümüz yok. Orada sekiz maç oynayacağız. Zorluk derecesi yüksek maçlar olacak. Onlara hem antrenman olarak hem de kadro kalitemizi arttırmak adına hazır bir şekilde gireceğiz. Torbalımızın, halkımızın, şehrimizin, sizlerin kesinlikle hiçbir şüphesi olmasın. İnceleyip sık dokuyor, çok çalışıyoruz. Hata yapmadan buraya bu sevinci getireceğiz inşallah.
Hocam, son olarak taraftarlarla kapatmak istiyoruz. Biz de bütün maçları takip ettik. Zaman zaman tribünlerden bazı oyunculara tepki seslerinin yükseldiğine şahit olduk. Bu oyuncular hiçbir şekilde küsmeden tekrar dolu dizgin bir şekilde mücadele ettiler. Taraftara ve takıma son olarak ne söylemek istersiniz?
Yani bunlar doğal şeyler ama tabii ki biz şunu istiyoruz taraftardan. Son saniye, son uzatmanın son saniyesindeki düzeye kadar bizlere inansınlar, destek olsunlar. Her oyuncumuz burada takımımızın başarısı için hem çok çalışıyor antrenmanlarda hem maçlarda her şeyini veriyor. İnsanoğlu yani bazı gün gününde tutmayabilir ama bize sonuna kadar destek olurlarsa, son düdüğün son saniyesine kadar bizim yanımızda olurlarsa hep beraber kazanacağımızdan da emin olma, olsunlar. Yani bizim taraftara güvenimiz, sevgimiz tam. Onlar hep yanımızdalar, her yere de geldiler. Bundan sonraki süreçte de onları mutlu etmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Hocam, bizler de sizlere güveniyoruz. İnşallah playoff'lardan da istediğimiz sonucu alacağız. Teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.